Saat on üçten itibaren gruplar dalga dalga Taksim'e doğru iki koldan yürüyüşe geçtiler. Bayraklar açılmış, sloganlar atılıyor, şarkılar, türküler söyleniyor ve işçisi, öğrencisiyle sol akın akın meydanı dolduruyordu. Hiçbiri biraz sonra nelerle karşılaşacağını bilemezdi. Beklenmedik bir katılım vardı. Bir bölüm Beşiktaş'tan geliyor, diğerleri Saraçhane ve Tarlabaşı yolunu kullanıyordu. Oluk oluk insan akıyordu. Kortejlerin ucu bucağı görünmez olmuştu. Meydanda adım atacak yer kalmamıştı. Kimi ararsanız orada bulurdunuz. Tabii bu kadar kalabalık olunca bazı itişmeler de başladı. Örneğin alana sokulmak istenmeyen dev gençler elli bin kişilik bir grup halinde zorla güvenlik kordonunu yardılar ve alana girdiler.